Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Yine sizler için sevilen dizi Sen Çal Kapımı dizisinin setinden gelen yepyeni kamera arkası görüntüleri bir araya topladık. Sevilen dizimizin seti de çok neşeli geçiyor. Oyuncularımız birbiriyle çok uyumlu. Bunun için de ortaya muhteşem kareler çıkıyor. Ve işte setten gelen yepyeni kareler. Artık yeni bölümümüze son birkaç gün kaldı. Herkes çok heyecanlı. Çünkü dizimiz yeni yayın gününde, yani cumartesi yayınlanacak. Ve bakalım reytinglerimizde nasıl bir fark olacak. Umuyoruz ki reytinglerde ilk sırada yer alırız. Sen Çal Kapımı dizisi ile ilgili tüm haber ve bilgiler anında kanalımda bulunmaktadır. Bunun için kanalıma abone olup bildirim zilini açık tutmanız yeterli. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.